Ejzu Bismillahirrahmanirrahim. Kul emliku ve la darran illa maşallah. Ve lev kuntu gaybe lesteksertü minel hayr. <laughs> ve ma meseni inene illa ve beşirul li minun. Ve hakim min nefsi ve ceale min hazev cehal yeskune ileyha. Felemma teğaşşaha hamlet hamlen nafifen fe merrat bi. Felemma eskalet ya vallahi rabbehüme aline ateytene salihallene kunenne <Sessizlik> mineşşakirin. Felemma atahüme salihan <Sessizlik> ceala lehüşrakaye fima atahüme. Fe teala allahu amma yuşrikun. E yuşrikune ma la yahluku ve hum yuhlekun. Ve la istetüne lehum nasra ve la enfusef minen Ve inteduhum duhum ilel huda la yetbi hukm. Sev ayne aleykum edea tumuhum ementum samitun. İnnellezine tedurne min dunillahi ibadun emsalukum fe duhum felesteci belekum in Elem emaclu yemsuna biha em eydi yabtshuna biha em lehum ayunu biha em lehum azanu yesmeuna biha Kul li urşuraka eyyukum sunneki dunni felatun zirun Sadagallahul azim Subhan rabbike rabbil izeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin Teka minne ve Şümerze verhem ve Muhammed bi hürmetilli Fatiha